Yok sayıldı. Daha önce de sekiz belediyemize kayyum atanmıştı salgının devam ettiği dönem içerisinde. Daha önce açıklamalarımızda söyledik, ifade ettik. Bu bir darbe anlayışıdır, bu bir fırsatçılıktır ve A K P bu salgın mücadelesinde fırsatçılığını ortaya koymuştur ve bunu bir yönetim şekli haline getirmiştir. Fazla şiddet ve baskı politikası, inkar politikası, yok sayma politikası bu dönem A K P hükümetiyle, A K P iktidarıyla birlikte bu ülkeye hakim olmuştur. Sevgili arkadaşlarım, evet, toplam kırk beş belediyemiz bugün itibariyle A K P hükümeti tarafından gasp edilmiştir. Ve bu darbe anlayışını biz şöyle ifade etmek istiyoruz. Darbeler sadece tankla, tüfekle, zorla, özellikle askeri ve polis gücüyle yapılan darbeler değildir sadece. Darbeler aynı zamanda bir halkın seçmiş olduğu temsilciyi görevden alıp yerine atama bir insanı getirmek ve o mekanların sahibi yapmak da bir darbedir. Her darbe silahla yapılmıyor. Her darbe katliamla yapılmıyor. Her darbe böylesi günlerde özellikle bazen Kürt halkının seçtiklerine, bazen Alevi toplumunun cemevlerine, bazen mezarlıkta yatan ölülerin mezar taşlarına da yapılıyor. Bu dönem bunu çok gördük. Belediyelerimiz gasp edildi. Alevi halkının, Alevi toplumunun cemevlerine saldırılar gerçekleşti. Kürt halkının çocuklarının yattığı mezarların mezar taşları kırıldı. kırıldı.
Mezarlar tahrip edildi ve mezarda yatan insanların aileleri ikinci kez öldürüldü. İşte bunun adı da bir darbedir ve bu darbe anlayışı bugün Türkiye'ye hakim olmuştur. Sevgili halkımız, biliyoruz ki ellerinde medya gücü var. Biliyoruz ki ellerinde yargı gücü var. Biliyoruz ki ellerinde polis gücü var. İşte bu güçlerine dayanarak, bunlardan güç alarak bu kadar zorbalık, bu kadar haksızlık, bu kadar hukuksuzluk uygulanıyor Türkiye halklarına, Türkiye toplumuna. Halkların Demokratik Partisi bugün Türkiye'de altı milyon insanın oyunu almış bir partidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde üçüncü büyük vermiş ve vicdanlarında yerini edinmiştir. Hiçbir seçimde koyun, önümüze koyulan tüm engellere rağmen başarısız bir seçim geçirmedik. Her seçimde büyüdük, her seçimde genişledik. İşte iktidarın korkusu aslında budur. H D P'nin büyümesidir, H D P'nin genişlemesidir. Bize koyulacak olan sandıklarda bu ülkeyi yönetmek için Türkiye toplumunun H D P'ye vereceği gücü biliyoruz. H D P'ye vereceği desteğin farkındayız. İşte bu